Evet, bugün neredeyiz? Amanos Dağları'nın Osmaniye Düziçi Yeşilyurt bölümündeyiz. Deve tünelleri ismiyle bilinen alana geldik. Dar tünellere. Ee, diğer ismiyle zindan e, ya da zindan ismiyle de biliniyor. Burada şimdi yürüyoruz. Oldukça uzun, meşakkatli bir yürüyüş yaptık. Kimle birlikteyiz? Evet. Şimdi burada arkadaşlarımız Elidok'tan Mesut Bey var. Mesut Bey burada. Ve işte Mustafa Öz çalışan arkadaşımız. Mustafa Bey'e soruyoruz şimdi. Mustafa Bey, burayı biraz tarif eder misiniz bize? Şöyle kısaca bir sizle sohbet etsek. Buranın, evet, burada durabiliriz. Şöyle. Ee, birazcık
Burası görülmesi, görülmesi gereken yerlerden birisi.
evet.
Doğa harikası. Deve Tüneli adıyla geçer. Zindanköy Yeşilyurt mevkiinde.
Evet.
Sizinle beraber doğacılara kazandırmaya çalışıyor. Zaten bilinen bir yer. Ama tüm doğacıları buraya bekliyoruz.
Ve şu anda Elidok'tan Mesut Bey de burada. Mesut Bey, ilk izlenim nedir? Şu anda tünele yeni girdik daha.
Vallahi harika bir parkur. Nazım abi ve Mustafa abiye çok teşekkür ediyorum beni böyle güzel bir yere getirdikleri için. Beraber yürüdük. Çok keyifli. Bütün dostların, doğa severlerin buraya görmesini istiyoruz. Ama buraya geldiklerinde e, lütfen çöplerini bırakmasınlar. Çünkü burası çok temiz, korunmuş bir yer.
Kesinlikle.
Yani insanlar gelmediği için daha temiz diyorum ben.
Evet.
Koruyalım burayı, tanıtalım.
Teşekkür ediyoruz Mesut Bey. Evet, biz e, deve tünelinde yürüyoruz. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Amanos Dağları'nda Osmaniye Düziçi'nde Yeşilyurt Zindan bölgesindeyiz ya da Zindan bölgesindeyiz. Bu mağaraların, bu tünellerin ismi sadece deve tüneli olarak değil, zindan e, ya da zindan yani karanlık yer anlamına gelen bir ismi de var. İşte buradayız biz. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.